Ben diyorum ki İstanbul'da ulaşıma gelen zamın sorumlusu İmamoğlu mu diyor.
Evet, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E çünkü belediye onda.
E, akaryakıtın fiyatını İmamoğlu mu belirliyor?
Yani akaryakıtla İstanbul'daki halk otobüslerinin belediyenin ne alakası var?
Nasıl ne alakası var? Suyla mı çalışıyor abi bu otobüs?
Çalışmıyor da zaten vergisini alıyor.
Kadir Topbaş'ın, bir dakika, Kadir Topbaş'ın zamanında iki buçuk liraydı.
Neyin vergisini alıyor? Amca bak bir saniye sırayla. Başın zamanında mazot ne kadardı amcam? iki liraydı.
He? Yani bir dakika, bugün ekmek fiyatı beş lira halk ekmek. Bu garibana, fakire, fukaraya yapılması gereken bir şey değil mi?
Fırında on lira amca. İmamoğlu siz ucuza yiyin diye beş lira veriyor.
Yok, on lira değil, yedi buçuk lira.
yedi buçuk lira, yanlış söyledim, affedersin.
Bak
Evet.
E, halk ekmekte beş lira amca.
İmamoğlu'nun İmamoğlu...
beş lira, evet, yeni oldu.
İmamoğlu daha ucuza veriyor demek.
Yok.
Yeni yaptılar.
Daha ucuza veriyor sana ekmeği.
Daha ucuza da yani en ideal üç liraydı. En son aldığımız üç liraydı, şu an beş lira. Niye üç lira, üç buçuk yapsaydı, dört
Dedeciğim.
Geçen sene elektrik faturan ne kadardı, bu sene ne kadar geliyor amca?
yapsaydı?
O zaman bu işin içinden çıkamazsın.
Aynı, aynı.
Aynı yalan söyleme. Yüzde yüz zam
Yok ya.
Abi şimdi yalan
geldi elektriğe.
Üstad, yeni namazdan çıktım.
ya. Ne yalan söylüyorsun ya? Siz yani sarayın yedi yüz milyonluk harcama olduğunu inanıyorsunuz.
Evet abi.
Halkın
E sen de halkın açım dediğine inanmıyorsun.
niye inanayım ki?
Bir dakika, halk, halk harç değil.
Ben niye inanayım adama? Yalan söylüyor. Resmi rakamlara yalan söylüyor adam.
Bir dakika, en basit bir örnek şu an A V M'lerin önlerine bak, kabasa dolu. Ekonomi yani imkanlar daralmış olmuş olsa ya bu kadar A V M'lerin önleri dolu, tıkalı olur mu? He?
Bir kafede dön arkanı dön, iki ile gelip orada üç kişi o yemeği yiyebiliyorsa adamın günlüğü bin liraya geliyor. Nasıl açlık var?
Herkes yiyebiliyor mu sence?
Ya vallahi ben burada yirmi senedir yirmi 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 senedir buradayım.
Evet. Ya kafede otuz kişi, yüz kişi yüz.
Burger'da daha boş yer yok. yirmi senedir.
Sen ülkenin ekonomisini burger'da oturan insan sayısıyla kıyaslıyorsan ben sana hiçbir şey anlatamam.
Oo, tamam kafelere gidelim. Tam kafelere gidelim. E, Vakiki'ye gidelim. Nereye göre değerlendireceğim ki?
Nasıl insanlar oturmasın, yemek yemesin, su içmesin, V ikiden pantolon giymesin, çıplak gezsin, aç gezsin.
elli T L kafede bir çay. Şurada iki yüz yirmi dört lira bir menü ama insanlarda para yok. Şurası çatır çatır insan kaynıyor.
Var mı herkese?
Vakike herkeste var. Yok mu? Şu soruna şu soruna geleceğim.
Var abi.
İmamoğlu da hiçbir şey yapmadı. beş ay var. beş ay sonra gidiyor.
Milletin takdiri.
Milletin takdiri değil. İnsanlar takdiri en son seçimde de öyle dedin, gidiyor. Seçime geldiği günde kol, koltuğa oturduğu zamanda bile adam daha makam kapısını açmadan mitinglerdeydi. Kalkıp konsere gitti, tatile gitti, İstanbul'u sel götürüyor, balıkçıda yemek yiyor.
Erdoğan da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken burada miting yapıyor. Boş ver baba, hiç anlamayacak, boş ver.
yirmi, yirmi sene, yirmi sene önceden bahsediyoruz.
En son kentsel dönüşüm.
yirmi, yirmi, özür dilerim amca.
Aha.
Amca dur, özür dilerim. yirmi sene önce bahsediyoruz.
Dostum bak, bir şey konuşurken hem oraya hem buraya ortaya konuşacaksın. İmamoğlu ne yapmadı mesela?
Ne yapmadı?
Örnek.
Kentsel dönüşümü söz verdi ya bak.
Mesela üç lirayken on lira yapmadı ya, çok büyük hata yaptı. Bak çok büyük hata yaptı.
Halk ekmeğin beş lira olmasından şikayetçiler.
üç liralık ekmeği
on beş yıldır halk ekmek.
hatalı.
Abi, abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Çok büyük hatalı. Ne yapacaktı baba, bedava mı verecekti?
Normal fırın yedi buçuk.
Ya bedava mı verecekti sana ekmeği?
Yani sana bedava versin mi diye.
Onu demeye çalışıyor.
Ama ama
Onu demeye çalışıyor. Ya Mayıs'ta mazot ne kadardı?
Kimse bedava bir
abi fark etmez.
Mayıs'ta mazot ne kadardı?
şey. Tamam da o zamanki alım gücüyle, o zamanki alım abi ama o zamanki alım
on dokuz liraydı. Şimdi la üç ay önce ne, ne alım gücü kardeşim ya?
Ama o zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika dur dedeciğim.
gücüyle şu anki alım gücüm bir mi?
Abi şunu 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 söyleyeyim. Dolar ne kadardı?
iki bin yirmi dörtte asgari ücrete bir, bir defa zam gelecek ha. İkinci yok. İkinci yok.
Bugün bak bak
Abi.
Haberin olsun.
Tayyip Erdoğan bak en normal şu an
Bugün ev kirası, bugün ev kirası kaç para şurada? Şurada ev
on bin lira, on bin lira.
Az önce on dokuz dedin abi.
Bulsana bana on bin lirayı.
Az
on
Kaç para?
önce on dokuz dedin.
bin liraya burada.
on dokuz burası.
Burası adam da burayı soruyor sana.
Burada ne kadar dedim ya ev kirası?
on dokuz abi.
Abi bunu etkileyen kim?
Ev, peki asgari ücret ne kadar?
İmamoğlu.
on bir bin beş yüz.
Bunu kim yaptı?
Erdoğan.
Kim?
He, Nas dedi değil mi?
He?
Nas dedi değil mi?
Bunlar
Biz dedi Nas'ın Nas'ın hükmüne uyacağız dedi değil mi?
Bak on bir bin beş
Peki faiz ne kadardı seçimden önce?
yüz. yüzde elli aşağısı değil.
sekiz buçuk.
sekiz buçuk tamam. Dur dedeciğim.
Şimdi
He. Şimdi on bir buçuk, on iki.
yirmi beş.
Tamam he, tamam o yirmi beş diyelim.
yirmi beş abi. Demeyelim öyle resmi rakam.
Hayır hayır resmi rakam.
otuz, otuz beş, kırka devam edecek bu faiz ha.
Sonra ne olacak dedeciğim son?
Sonra ne olacak biliyor musun?
Söyle abi.
Harcamalar duracak. Buraya kim yüz kişi giriyorsa elli kişi girecek. Ekonomi, enflasyon böyle yavaş yavaş düşecek.
Her yap. Bak her şey her şeye zıt değil. Objektif bakıyorum. Emekliye para verir. Boş beleşe para verir.
evet.
Dur dayıcım.
Kim verdi bunu?
Dur dur söylüyorum. Emekliye para, boş gezene para, engelliye para.
Tayyip.
Dur dur. İşsize para. Abi dur söyleyeyim.
Bedava kredi verdi. Şimdi çeksene kredi kaç para?
Dur abi dur.
Şu an ihtiyaç kredisi ne kadar?
Abi bir dakika söyleyeyim bir dakika söyleyeyim müsaade etme.
Biraz önceki senin sözünü
Seçimde ihtiyaç kredisi ne kadardı?
Abi.
Şimdi ne kadar? Bana onu söyle.
bak bak on beş yıl önce
Ya onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum.
Abi.
Ne konuşuyoruz ya?
Ama abi.
dinleyelim abi. Cevap
Ama abi soru sorusu dinlemiyorsun ki
Allah Allah.
dur, bir dakika sonra cevap.
bana. Bak soru sordun dinlemedin. Ben sana diyorum ki emek soru sordun soru cevabını söylüyorum. Oraya atladın hemen abi. Kira, elektrik bu değil. Ben sana şunu söylüyorum. Emekliye para, işsize para. Haybiye üç milyon kişi, üç milyon kişi E Y T'den emekli oldu. Kim yaptı bunu? Erdoğan. Türkiye maliyetini vurduğun zaman kaç para yapıyor?
Niye yaptı?
Çok deli para yapıyor. Bu adamların Yok yok emek emek onu demeyeceğim.
Sayın
O. Nereye geleceğim? Hayır nereye?
Abi.
dört yüz yirmi altı milyar dolar depreme verdi. Bu paradan kimsenin haberi var mı? Yok. Nasıl göstersen?
göstersene dört yüz yirmi altı milyar dolar.
Niye? E,
Ya zaten Mehmet Şimşek yüz milyar dolar diyor. Sen dört yüz yirmi altı diyorsun ya. Nasıl oluyor bu iş, ben anlamadım ya.
Hangisi yalan söylüyor abi?
Vallahi ben anlamadım ya.
Bir dakika, biraz önce asgari ücret mevzusunu yaptın ya.
Babacığım Mehmet Şimşek daha iki hafta önce açıkladı yüz milyar dolar deprem bütçemiz zararımız var dedi.
Bir dakika müsaade eder misin?
komplesini söylüyorum abi, dört yüz yirmi altı milyar doların üstü.
K K M'ye ne diyeceğiz? K K M'de paran var mı?
Bir dakika müsaade eder
Abi yok.
Yok.
misin?
Peki K K M'de parası olanın parasını kim ödüyor?
Ama devlet ama bak.
Kim ödüyor kardeşim, onu söyle bana.
Devlet bak ne, ne
Sonra cevap vereyim mi?
K K M niye geçen hafta durduruldu?
zorluklardan geçti. Abi bak bunların hepsine saygı duyuyorum.
Onu da söyle, onu da söylemiyorsun.
Zamanında buna yanlış diyordu zaten muhalefet.
Bunlara saygı duyuyorum. Ama diyorum ki devlet devlet çok şu an çok zorunda.
Bu nedir biliyor musun? Fakirden zengine servet transferi arkadaşım. Bunu açacaksın. T C M B Merkez Bankası var ya. Bak bir dakika, bir dakika ya.
Tamam soracağım.
Ben söylemiyorum kardeşim. Merkez Bankası'nı açacaksın, bilançosunu, bilançoya bakacaksın.
Tamam şunu söyleyeyim. Peki bir adam çalışmıyor. Geziyor böyle ay bir geziyor. Ama yirmi altı yaşında, yirmi beş yaşında, yirmi yaşında.
Tamam, kim verir?
Geziyor bir dakika geziyor, geziyor. Ama param yok diyor. Nasıl olacak?
Nerede parası yok ya?
Ya param yok diyor.
Adamlar bedava kredi çekti üç ay öncesine kadar.
Bir dakika deminki o soruna geleyim.
Hangi hangi banka?
Kardeşim kredi kartı faizi Mayıs'ta kaçtı?
Abi hangi banka ama banka ismi ver.
Bankalar bir on beş, bir otuz yedi.
bir seksendi. Şimdi üç.
Abi ama banka ismi vermen lazım. Böyle hepsi Muhammed'den.
Yapı Kredi, Denizbank, Garanti, bütün
Devlet bankaları.
Tamam hangi devlet bankası? Hangi devlet bankası?
Yapı Kredi kaç para faiz?
Yapı Kredi.
Doğru doğru ben bunlara bir şey demiyorum ama ben sana şunu da bahsediyorum. Halkın tamamına bakalım.
Ne yaptı millet? Bak parası olan, kredi kartını kabarık olanlar, kre, gücü olanlar krediyi çekti, ev aldı, araba aldı. beş bin lira ev taksiti olan adam bugün on beş bin lira evi krediye veriyor.
Bunlara saygı duyuyorum ben.
He.
Evet.
Deminki o
Kredi çektin mi?
Yok.
kardeşin sorusu şuydu.
Nasıl kredi çekmedin?
Ama maaş çalışıyorum, maaş.
Asgari
Benim kardeşim, benim kardeşim iki artı iki mimarlık bölümünü bitirdi şu anda. Şu anda herhangi bir işletmede çalışıyor. Aldığı maaş on sekiz bin lira. Adamın şu anda iki sene içerisinde evlendi evlendi evlenmedi o krediyi ödemesi lazım.
Ben şimdi şuna göre yaşıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Ben şuna şuna göre yaşıyorum.
Ben seni az önce dinledim. Hayır.
Param varsa yaşıyorum. Yoksa yemiyorum, içmiyorum.
Hayır, param varsın değil. Ben az önce sizi dinledim ben. Bak amcam yaklaşık altmış beş yetmiş yaşında.
Hı hı. Geçmiş daha çok görüyorum.
He, senin kaç tane çocuğun var amca?
Dört tane.
Dört tane.
Dördünü de sen okuttun, sen büyüttün, sen yetiştirdin değil mi? O dört tane çocuğun şimdi asgari ücretle sana bakabilir mi?
Yani imkanlar olduğu zaman yapılır. Bak bir dakika.
Yani boş ver amca sen.
Asgari biraz önceki o arkadaşın tamam biraz önceki o
on bir bin beş yüz lira. Bak ben seni dinledim. Gel. on bir bin, on bir
O gitti amca, sen
arkadaşın
bin beş yüz liradan amcacığım bak on bir bin beş yüz liradan yirmi üç.
buyur.
on beş yıl öncesine asgari ücret ne kadardı, şu an ne kadar? Onun cevabını ver.
Ya dayı on beş yıl önce asgari ücret ne kadardı dayı? Ben otuz iki yaşındayım. O, yani olacağı bin üç yüz lira bin altı yüz liraydı yani.
on beş yılda bak asgari, asgari ücrete
Anlatabiliyor muyum? O zaman kira ne kadardı?
O zaman ekmek ne kadardı, yumurta ne kadar?
e, bugün
Şimdi yumurtanın otuz tanesi seksen lira abi.
o zamanki fiyat ekonomiyle şu anki ekonomiyi birbirine örtüştürmeyin.
Hacı amca, hacı amcam
E sen örtüştürdün, kurban
Bir
bak benim
oldum.
dakika, bir dakika.
büyüğümsün. Hayır hayır bak benim büyüğümsün. Benden çok zayi etmeye çalışıyor.
Estağfurullah.
Bugün İstanbul'un Esenyurt gibi, Bağcılar gibi, Avcılar gibi, kusura bakmayın ben de burada oturuyorum da varoş yerinde bile bir kira on beş yirmi bin liraysa bir bak ben şu an çalışanım, ayrıyetten işverenim. Benim babamın yeri. Hem çalışanım hem işverenim.
Ya
Benim aldığım maaş, bak benim aldığım maaş yirmi beş bin lira. Ben kira vermiyorum. Benim iki tane çocuğum var. Biri dört buçuk yaşında, biri bir buçuk yaşında. Bak ben şimdi çıktım bir yemek yiyeceğim. Al bak cüzdanımda gör iki bin lira para var, akşam eve gideceğim param yok. Ekonomi bu mu?
olarak herkes de bak.
Bak ben harcayabiliyorum. Bak ben harcayabiliyorum. Bu harcayamıyor. Bak bu çocuk yarın okuyacak. Bugün benim çocuğum dört buçuk yaşında. iki bin on dokuz doğumlu. Yıldıztepe İlköğretim Okulu'nda iki bin on sekiz doğumlu çocukları alıyorlar. Kayıt ücreti ne kadar biliyor musun? bin lira.
Ama bir şey söyleyeceğim abi.
Ana sınıfı ha bu. Ana sınıfı bak.
Şunu söyleyeceğim abi.
Çocuk seneye de okula gidecek. Üstü, altı, elbisesi, çantası, osu, busu, kalemi, silgisi.
Abi bunları anladım. Bir şey söyleyeceğim abi.
üç beş bin lira. Asgari ücretle çalışan nasıl verecek bunu?
Senin sözü neydi? İstemeden senin sözünü söyleyeceğim.
Ama bak on beş yıl öncesine ile bir dakika bir dakika şu an
Hayır, on beş yıl önce. on beş yıl önce.
Milyondu, üç yüz milyondu yani.
Hayır hayır. Ee,
Şu an askeri ücret on bir bin dört yüz, kira on beş bin diyor.
bir buçuk
Matematik olarak on beş bin kira, on bir bin dört yüz askeri ücret diyor.
A K P
Bana bunun matematiğini yapın.
Önce sen bu çileyi çektin mi?
Hayır, ben çekmedim böyle.
Ya
Hiç kimse çekmedi bence böyle bir çileyi.
A K P iktidara A K P iktidara geldiği zaman çeyrek altın on sekiz liraydı. Bugün bugün üç milyar olmuş. Do, iki yüz dolar.
Hükümet yüzünden çekiyoruz bunu.
Bir saniye abi. iki yüz
So- şu an en güzel hayatınızı yaşıyorsunuz. Siz şu ana kadar nerede yaşıyordunuz? Allah aşkına.
Neresi?
Yani bugünlerinize gerçekten şükür.
Yaşındayım. Hayır. Bak ben kendime şükrediyorum.
Her şeyinize
Benim
A K P iktidara geldiği zaman çeyrek altın on sekiz liraydı.
yaşadığına şükret. Önce o zaman alabilirdin çeyrek.
Şimdi üç milyar. iki yüz
O zaman çeyrek o zaman alabiliyor.
Şimdi niye alamıyor abla? Şimdi niye alamıyor?
Asla alamazdın.
Hayır, hayır bağırarak olmaz.
Şu an alabilirdin.
Abla şöyle
Abla şimdi niye alamıyor?
Alabiliyorsun.
bir dakika.
Niye alamıyorsun?
Bak iki yüz dolar
Çalışsan her şeyi de alabiliyorsun.
O zaman on sekiz alıyordu, şimdi beş tane alıyorsun.
iki yüz lira.
Aa, alabiliyorsun.
Abi
O zaman bir tane bile alamıyordun.
iki yüz lira yüz otuz.
Vallahi bak ben sana bir şey diyeyim mi? Eskiden, eskiden benim babam kadar zengin bir insan yoktu ve onun etrafı herkes fakirdi. Kimse ekmek alamıyordu. Şimdi herkes ekmek alabiliyor, yiyebiliyor. Kimse aç değil. Hele bak, bak hele bak. Bak şu an kafede oturdum geldim.
Kuru ekmeği tokluk, bir kuru ekmeği tokluk.
Her
Abi bir saniye.
Şükür edin, şükür edin.
hayır her şeyi bitirme.
iki yüz lira.
Aynen. Bir dakika.
Tekine söz vermem.
Tamam mı? Ama her şeyi
Sıranı
Bir dakika abi,
söylüyorum.
bekleyeceksin,
Bir, bir,
bir dakika.
sıranı bekleyeceksin.
bir, tamam, ayrı bir şey.
Bir dakika.
Sen ama sen taraflı bir gazetecisin.
Sen konuştun zaten.
Böyle bir tarafı yok. Sen böyle bir soru soramazsın. Sen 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 taraflı soracaksın.
Kimden tarafayım biliyor musun?
Sen sen hayır hayır.
Ben vatandaştan tarafayım. Sen kime nemalanıyorsun?
Hayır hayır.
Sen kimden nemalanıyorsun?
Sen taraflı sorular soruyorsun.
Kanal benim abi. Kanal benim, istediğimi sorarım sana ne?
Taraflı sor ama bak sen bak sokağa indiysen taraflı sormayacaksın.
Sen kendi koşu koşa gelmedin mi buraya?
Empati kur abi. Empati kur abi.
Bak bir dakika.
Algı yaratma. Adam tarafsız bir şekilde herkese soruyor.
Abla az önce. Bir dakika abi. Abla az önce.
Şu an dava konusu değil. Dava taraflı sorular sorduğu için yapıyorum.
Ablanın. Tamam doğru.
Ben taraflı sormuyorum.
Bir saniye abi. A K P iktidara
Taraflı soruyorsun.
Sen koşa koşa geldin bana sor ne olur dedin.
Evet.
Kaydı var ne olur bana sor dedin.
Evet, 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 evet. Ama ben rahatsız olmam.
E sordum, rahatsız oldun şimdi.
Sen taraflı soruyorsun.
Ben vatandaştan tarafa soruyorum.
herkese soruyor.
Sen dersen ki bu ülkede...
Objektif, objektif bakmıyorsun.
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Objektif bak, objektif bakmıyorsun.
Bir saniye dostum, bir saniye. Sen dersen ki burada açım diyen insan yalan söylüyor dersen ben ondan tarafa soru sorarım sana.
Ben açım bir insan diye yalan söyle demedim. Sen ne dedin biliyor musun?
Söyledin. Bak sen burada kaç tane yalan söyledin?
Sen dedin ki bak. Ama sen dedin ki bak sen hep yalan söylüyorsun, ben kendini hiç haklı çıkartıyorum. Diyorsun ki sarayın masrafı, sarayın masrafı yedi yüz milyon T L. Ben sana ne dedim? Dedim ki tamam sen dedin sayısı, ben dedim ki tamam dedim.
Sayıştay raporu var dedim ben de.
Sonra dedin ki döndün dedin ki burada insanlar aç dedim. Ben de dedim ki kimin cebi?
Aç demedim. Aç olduğunu söylüyorlar. Nasıl değerlendir? Sen anlamıyorsun benim söylediğimi.
Kardeşim halkın sorunlarını dile getirmeyecek mi?
Abi ha getirsin.
Bunlara teşekkür etmemiz lazım.
Abi bak saygı duyuyorum getirsin ama bak saygı duyuyorum getirsin ama kalkıp taraflı sorarsa olmaz.
Bunlara teşekkür etmemiz lazım. Bir dakika. A K P iktidara geldiği zaman iki yüz lira yüz otuz altı dolar yapıyordu.
Bak saygı duyuyorum.
yüz otuz altı dolar yapıyor.
Ya ben ama ben abi ben dava meselesi değil.
Hayvancılık bitti, tarım bitti.
Senin bir dakika, bir
Dava meselesi değil.
Bugün emekli alıyor yedi milyar, ev kirası on iki milyar.
dakika. Bir dakika abi, bir dakika müsaade edebilir misin be? Senin yaşın kaç?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Hemen hemen aramızda dört
Başkanı kimdir?
Ne abi?
Ekonomi başkanı kimdir şu anda? Ekonomi başkanı kimdir şu anda?
Ekonomi.
Aynen öyle.
Mehmet Şimşek.
Mehmet Şimşek. Ben Batmanlıyım ama Mehmet Şimşek kimdi? Hırsız değil miydi? Sayın Cumhurbaşkanı hırsız dedi bunlar. Deva Partisi'nin başkanı da hırsız dedi. O zaman biz bir hırsıza böyle sarılmışsak kardeşim sen burada konuşma hakkın yok diyor.
Yani
Hadi görüşmek üzere. Ben Batmanlıyım. Ekonomi başkanı hırsızsa ben daha hırsızım.
konumuz konumuz o değil. Ben dedim ki halka hani o halka tarafsız yaksın.
Konu halk alakası yok. Beyefendi halk tarafsız alakası değil.
Tarafsız taraf, sen merak etme.
Bak okulun başkanı hırsız dedik, başa getirdik.
Vatandaş biliyor benim tarafsız.
Deva Partisi'nin başkanı da hırsızdı. E parti kurdu bu adam bu ülkede. Onu da kabul ettiler. Daha kimi sayayım kimi saymayayım ki. Eskilerden kutularla dolarla çalanlara bugün başa geliyor. Olan bize oluyor. Anneymiş doları siz saklıyorsunuz bunu yapıyorsunuz. Beyefendi gözünü seveyim. Fikir beyan etmemize gerek yok. Açık beyan belli zaten. Kime küfür etmişiz o başa gelmiş. Kime hakaret etmişiz o başımıza gelmiş. Kime hırsız demişiz o başa gelmiş. E bir dakika onlar hırsızsa kötüse iki bin ikide iki bin on ikide ya da pardon iki bin on dörtte iki bin yirmi üçten nasıl bakan olurlar arkadaşlar? Şaklınızı alıyor mu? Sayın Cumhurbaşkanı bu dedi. Suçsa gözümü niye yakalasın kardeşim demedi mi? Buna dolandırıcı, bankaya dolandırdı, bunu yaptı, bunu yaptı, onu yaptı.
Ekonomi yönetiyor.
Şimdi o kurumu yönetiyor. O zaman ne malum ki bizi dolandırmasınlar, kaçmasınlar.
Bugün ev kirası, bugün mülteci sıkıntısı. İki. Bugün Doğalgazı, elektriği, doğalgazı bulduk diyorlar. Nerede bu doğalgaz? Hadi bulduysan niye getirmiyorsun? Hadi bulmadıysan millete niye yalan konuşuyorsun? Sen bunu dört sefer üst üste dedin ki ben buldum. E niye biz doğalgazı indirimli kullanamıyoruz? Yaz ayında sen diyorsun ki doğalgaza yüzde elli indirim yapıyorum. E kardeşim yaz ayında kim peteğini açıyor kullanıyor? Kış ayında sana bir şey söyleyeyim mi? üç artı bir bir dairenin bir aylık faturası bin liranın altında olmayacak. bin beş yüz liranın altında olmayacak. Bugün benim durumum iyi, bunun durumu iyi, bunun durumu çok iyi. Ama diğer arkadaşların durumu iyi değil. Bunlar nasıl ödeyecek bunları?
Bencil olmamak lazım, egoist olmamak lazım yani.
Bak bugün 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 aç diye bir şey yok. Aç insan yok. Geçimini yapamayan insanlar var. Bugün bu arkadaş açım derse yalan konuşur.
Kuru ekmekle de doyarsın abi.
Bak doyarsın ama bu ülke bir kuru ekmekle yaşanılacak bir yer değil kardeşim, değil.
Ben ben şuna kızıyorum. Açım diyorlar ya ona ona.
Bir kuru ekmek aç tokluk mu zannediyorsun? Bedenin, bedenin gıdaya, vitamine ihtiyacı var.
Yani bir mantıken bir düşünün yani bunun sonu ne, nereye gidecek? Kaç tane insan gördük ya? Kendini asan ne için asmış? Evine ekmek götüremediği için. Burada yolda yürürken çocuğun diyor ki baba şunu al bana. E çok şükür alabiliyor. Alamayan insanlar da var. Eve gidince karısıyla kavga ediyor. Karısını dövüyor. E ne oluyor? Kadına şiddet oluyor. E bunların tek sorumlusu ne? Ekonomi. Başka hiçbir şey değil. Senin cebinde paran olsun. Senin karınla alakalı hiçbir sıkıntın olmasın. Ama senin cebinde paran olmasın. Bugün senin değil karın, senin baban bile suratına bakmaz. Bugün bu ülkenin durumu bu. Başka bir şey değil. Bugün sen evlenebilir misin ya, bana onu söyle.
Abi valla
iki milyon bir daire. bir milyon altının düğünün üç milyon.
inan bana say bak her şeye bak herkese her şeye saygı duyuyorum.
Eşyanı komple aldım beş yüz bin lira.
Ben müsaadenizi istiyorum.
Yapamazsın.
Her şeye saygı duyuyorum. Çünkü ben bugün evlensem de evlenmesem de ya bunlar mevzu değil ki.
Evlenebilir misin abi? Bugün bir ev alabilir misin?
Yani bunlar sorulacak soru değil.
Ya ya sor, aynen sorular sorulacak değil.
Ama peki neden sorulmuyor bunlar?
Yani çok saçma sorular. Yani işte
Hayır saçma değil, bunlar gayet doğal bir soru.
Abi bak, müsaadeniz var mı abi?
Yani şimdi ben iki bin on yedi yılında evlendim ben. Arkadaşım ben düğünümü çok güzel yaptım. Ben sana bir rakam söyleyecek söyleyeceğim. İnanmayacaksın ya. Şu da, dalga mı geçiyorum ben? Bak eşim orada. kırk beş bin liraya ben düğünümü yaptım. kırk beş bin T L. Heh, bak eşim orada.
Demek ki bir şeyler kötüye gitmiş mi abi?
ya şu an şu anda şu anda bir milyon biliyor musun?
Bir tane bilezik. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Hayır ben sana şunu söyleyeyim. yirmi gram bir bileziği üç bin dört yüz liraya aldım ben. Gir kardeşim altının iki bin on yedi Haziran ayındaki fiyatına bak. Aldığın maaşa bak. iki aylık maaşında bir bilezik alıyordun. Cebinde de paran kalıyordu.
Herkese saygı duyuyorum abi. Teşekkür ediyorum yorumların için. Herkesin yorumu farklıdır. Teşekkür ediyorum. Saygı duyuyorum. Allah kolaylık versin.
Baştan size teşekkür ediyoruz. Halkın sorunlarını, dertlerini, sıkıntılarını meclise taşıdığınız için. Size saldıranı da kınıyoruz abi. Çünkü A K P iktidara geldiği zaman çeyrek altın on sekiz liraydı. Bugün üç milyar. iki yüz lira yüz otuz altı dolar yapıyordu. Bak iki yüz lira yüz otuz altı dolar yapıyordu. Bugün kaç dolar yapıyor? Onun üzerinde hesapla. altı yedi ay önce ekmek kaç paraydı, şeker kaç paraydı, çay kaç paraydı, bugün kaç para? Ev kiraları, doğalgaz kira, elektrik, su kaç ne kadardı, bugün ne kadar? A K P Türkiye'nin başına gelmiş en büyük felakettir. Hayvancılığı bitirdi, tarımı bitirdi, çiftçiliği bitirdi, inşaat sektörünü bitirdi, esnafı bitirdi, halkı bitirdi, öğrenci bitirdi, Hazine Bankası'nı bitirdi, Merkez Bankası'nı bitirdi, fakir fonunu bitirdi, deprem paralarını bitirdi.
E şahlanıyoruz diyorlar.
Efendim?
Şahlanıyoruz diyorlar.
<laughs> Bu şahlanmaksa yani bundan daha kötü bir durum, bundan daha kötü bir durum yok yani. Kızılay'ımızı özelleştirmişiz, kanı satıyoruz, çadırı satıyoruz.
Kızılay çadır satar mı abi?
Depremin altında yüz kere altın efendim.
Kızılay çadır satar mı abi?
Satamaz abi, halkın malıdır. Yani satamaz, böyle bir şey yok. Dünyanın neresinde adam Kızıl Ağacı'nı özelleştirmiş? Kanı satıyor, çadırı satıyor.
üç ayda bir kere Kızılay'da kan verme hakkımız var diye ayda üç ayda bir kere şurada az ileride Kızılay çadırı var. Düzenli olarak kan veriyordum. Ya olaylardan sonra kan vermeyi bile bıraktım yani. Bu bizim vatandaşımıza da zarar yani. Ya ben şu an iki
Niye, kurumların güvensizliğinden mi?
ya kurumların değil, Kızılay'ın güvensizliğinden yani. Ya Türkiye'deki Kızılay'ın değil yani. Ben yirmi beş yaşına geldim, daha yeni üniversite bitirdim. Bilgisayar mühendisliği bitirdim. Nispeten daha iyi bir okul. Hani daha iyi bir yere gideceğini düşünüyorsun. Daha iyi bir yerlere gele- gelebileceğini düşünüyorsun. Şu an ben staj yapıyorum. Güzel bir şirkette yapıyorum. Hani bittikten sonra hani bin dolarla çalışsam bile iyi diye düşünüyorum. Ya şimdi iki bin dolar maaş alsam ben arabayı zor alıyorum. iki bin dolar, altmış bin lira neredeyse para. Aylık maaşımın yarısını versem otuz bin lira, yirmi ay versem altı yüz bin lira ediyor. Ona bile iyi bir araba alamıyorsun.
O da hiç yiyip içmeyeceksin ama.
Ya hiç sıfır yiyip içsem, maaşımın yarısını versem alt
Ya şu otuz lira olmuş ya. Şu otuz lira ya.
bir euro.
bir euro ya. Almanya'da milletin yere attığı para otuz lira ya. Burada köpek gibi kaparlar ya.
Aykut abi, ben seni uzun süre takip ediyorum. Aykut Metehan, ben soruyorum.
Biz Erdoğan'a oy vermeyiz.
Bir de bir de Zasparagas'ı inşallah çok
Şampiyon Galatasaray.
Bu arada Zasparagas bizim kardeş kanalımız. Onlara da selam söyleyeyim Zeynep'lere.
biliyorum biliyorum ya. Medyali'den Aykut Metehan'la Zasparagas.
Evet. Evet, <laughs> teşekkürler.
Ben soruyorum.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Bir polise gidelim sonra dönelim.
Bak niye her şeye zam geliyor?